Çok değerli misafirler, bendeniz Karadeniz Kemence Show, Miraç Çakmakçı, herkese hoş geldin der. Gelin ve damat bey ömür boyu mutluluklar temenni ediyoruz. Şöyle Rize, Taşköprü, Erzurum, Amasya, ne kaldı? Kuvvetli bir yere alkış alalım bakalım. Evet. Tabii anneler, babalar farklı yöre, değil mi? Evet. Düğünden düğüne gidiyoruz, evlenen evleneme dedik, bekarları evlendirmeye devam. Bugün de buradayız, Beykoz Yalı'dayız. Değil mi? Evet, Beykoz Yalı Köşkü'ndeyiz. Çok sevdiğim değerli Ali Kurtuluş abi. Evet, oğlunun düğününde son oğlu. Allah hayırlı eylesin. Maşallah gençliklerde birbirine yakışmış mutlulukları bir ömür boyu olsun diyorum. Evet, aramızda kim var arkadaşlar? Sürpriz bir kardeşimiz var. Sizler de televizyondan izliyorsunuz. Lazibo Show'u Çay T V'de izliyor musunuz? Evet, bir alkış alalım bakalım Lazibo Show'a. Evet Lazibo, şöyle alayım seni bakalım, gel. Evet, Lazibo Show'da bir ufak konuşma yapsın.
Evet, selamun aleyküm sevgili dostlar, ben Çay T V geçen sene Mavi Karadeniz'de Lazibo Show programı yapan şahısım Rize Leslemgoz Ali Kurtuluş benim akrabamdı. Vallahi unutmuştum nişanını, bu sabah WhatsApp'a bir baktım, baktım bana mesajı var. Dedim bir uğrayayım, her pazartesi akşamı Çay T V televizyon ekranlarında Lazibo Show Gülay Korkmaz. Ee, inşallah e, bu pazartesi de Gülay Hanım'la başlayacağız. Her hafta pazartesi sevenlerimizi Çay T V televizyon ekranlarına bekliyorum. Ali'nin düğününü de inşallah Çay T V'den, İbo Show'dan da canlı yayınlayacak. Bir ufak tüyo verdi bu. <laughs> Yani e, şimdi bir milyon izleyici var. Ben de diyeyim ha ki Ali, para var, huzur var. Sonuçta torununun torunu bunu YouTube'dan çıkarıp bu düğünü izler. İnşallah nasip olursa düğününü de canlı yayınlayacak Çay T V'den. Buradan uzaktan yakından gelen, ben de e, bir düğün sahibi sayılırım, yakın akrabamdır. Herkese ayağına sağlık, hoş geldi, sefa geldi. Saygılar, selamlar, iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, teşekkür ediyoruz Lazibo Show kardeşimize. Bu arada Ali abinin de bir duygularını alalım değil mi? Ali abi şöyle mikrofona. Olsun şöyle bir... Evet, gel. <laughs> Ali abi heyecanlı. Ne yapalım, önce bir ağır gidelim değil mi? Evet. Şimdi buradan da farklı bir düğüne gideceğiz. Buraya bir coşturalım. Hadi bakalım başlayalım. Evet, önce bir ağır gidelim. Evet, bir horoncuları şöyle bir alalım bakalım piste. Hadi bakalım kızlar, erkekler.
Bir sen söyle bir de ben, bir sen söyle bir de ben alalım ahımızı, alalım ahımızı. Çok az. Tamam. Fadime lanayşe, Fadime lanayşe, çeksin günahımızı, çeksin günahımızı. Evet, hadi bakalım nasıl boşum? Korona. Hadi lazım oturmak yok. Atlama horoni, atlama horoni, nasıl dur bilmem onu, nasıl dur bilmem onu. Hadi bir topa halam, hadi bir topa halam, ondan öğrendim onu, ondan öğrendim onu. Rize'den geliyorum dağları yaşay, Erzurum'da geliyorum dağları yaş. Aham be gelir, aham be gelir, aç bana kollarını, sar bana kollarını. Evet gelin hanım, hadi bakalım. Evet gelin hanıma kuvvetli bir alkış gelsin bakalım. Mutlu gününde oturmak yok. Tüm davetlileri bu mutlu günlerinde biz de horona bekliyoruz. Başında kara puşi oldun güvercin kuşu, başında kara puş oldun güvercin kuş. Başkaları anlamaz budur damatın iş, başkaları anlamaz budur gelin onun iş. Kavdağın aynasıdır dumanda oynasın, kavdağın aynasıdır dumanında oynasın. Karadeniz güzeli başımın belası, Erzurum'un güzelleri başımın belası.
Sevdaya akileme sevdalılar sır vermez. Sevdaya akileme sevdalılar sır vermez. Ayırma sevenleri yalan dünyaya demez. Sevenler yayım yalan dünyaya demez. Dağdağım aynasıdır duman da huyasıdır. Dağdağım aynasıdır dumanı da huyasıdır. Taş köprü güzelleri başımın belasıdır. Amasya güzelleri başımın belasıdır. Evet, hadi bakalım tempoya geçiyoruz hanımefendi. Evet, biraz sonra hareketleniyoruz. Evet, bozmuyorsunuz. Hemen tekneye geçelim. İşte horon geliyor. Evet.